Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Hindistan cevizli kek yapacağız, pasta yapacağız. Şu şekilde karıştırma kabımın içerisine 3 tane yumurtam vardı. Şöyle bir su bardağı kadar şekerim var. Onu da içerisine ilave ediyorum. Köpük köpük olana kadar, beyazlayana kadar güzelce çırpacağım. Şu şekilde gerçekten harika, yumuşacık bir pasta oluyor. Hem çok kolay hem de çok lezzetli. Şu şekilde güzelce karıştırıyorum. Şöyle sizin de görmüş olduğunuz gibi güzelce karıştırdım. Şöyle köpük köpük oldu. Şimdi bir su bardağı kadar süt, bir su bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Tekrardan karıştırmaya devam ediyorum. Şöyle karıştırdıktan sonra bir paket kadar kakao ekliyorum. Yaklaşık 3 yemek kaşığı kadar oluyor. O şekilde sizler de kolaylıkla yapabilirsiniz. Şöyle bir su bardağı kadar un ekliyorum. Yine daha cıvık ya da daha katı olursa ona göre ayarlayabilirsiniz. Ama az az eklerseniz ona göre koyulaştırabilirsiniz. Şöyle güzelce tekrardan karıştırıyorum.
Evet arkadaşlar, şu şekilde güzelce karıştırdım. Şöyle kıvamı da gerçekten çok güzel oldu şimdiden. Şimdi içerisine bir paket kabartma tozu, bir paket şekerli vanilin ekliyorum ve tekrardan çırpıyorum. Bu sefer normal elimle çırpacağım. Yoksa kabarıklığı gider. Şöyle güzelce karıştırıyorum son bir defa. Artık fırın kabımın içerisine döküyorum. Ben yuvarlak kap kullandım. Sizler karede kullanabilirsiniz ama yuvarlak daha iyi. Şu şekilde yağlamış olduğum fırın kabıma hepsini aktarıyorum. Fırınımı da önceden açmıştım. Güzelce 15 dakika kadar ısıttım. Artık fırına göndermeye hazır. Evet arkadaşlar, kekimi fırından çıkardım. Şu şekilde sizlere de göstereyim. Şöyle ilk sıcaklığını da aldı hemen. Şöyle kenarlarından kesmeye başlıyorum. Çok derine inmeden yuvarlak bir şekilde keseceğiz. Şöyle kekimi kestiğim gibi ortasından alıyorum. Dediğim gibi tabanına çok gelmeden ama çok fazla da tabanında bırakmayacağız. Şu şekilde alıyorum. Şöyle göstereyim. Önceden hazırlamış olduğum krem şantimi de şöyle içerisine artık aktarıyorum. Ama soğumuş olması lazım. Yoksa krem şantimizi eritiriz. Şu şekilde güzelce her yerine yayacağım. İçerisine meyve de koyabilirsiniz isteğe bağlı sizler. Bir yandan da kekimin robottan geçiriyorum. Tane tane olacak. Şöyle krem şantimi yaydım. Kekim de şurada hazır. Onu da güzelce robottan geçirdim.
Şimdi kekimin içerisine şöyle yaklaşık bir su bardağı kadar Hindistan cevizi ekliyorum. Şu şekilde güzelce karıştırıyorum. Artık her yerine gelecek şekilde şöyle kekimi Hindistan cevizimi üzerine ekliyorum. Şu şekilde dağıtıyorum. Bu arada arkadaşlar, eklemeden önce de kekimizi şöyle sütle kenarlarını ıslatıyoruz. Şu şekilde artık hazır. Bir gün kadar dolapta beklettikten sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Şöyle göstereyim sizlere. Gayet kolaylıkla yapılabilir. Hem çok pratik hem de çok lezzetli bir tarif. Bir gün olmasa da 3-4 saatte yeterli olacaktır. Ama bir gün beklerse daha da lezzetli olacağına eminim. Şimdiden deneyeceklere de afiyet olsun.